Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sosyal medya bununla çalkalandı. Sinan cezaevinde o halde bulunmuş. Gitmek istemiyorum demişti. Haftalardır aranan Arife Gökçe olayında baş şüpheli olan Sinan Sardoğan başka bir suç yüzünden tutuklanmıştı. Son günlerde Sardoğan'ın cezaevinde intihar ettiğine dair haberler yapıldı. Ancak haberlerin asılsız olduğu ortaya çıktı. Ülkeye günlerdir Arife Gökçe'nin kayıp haberini konuşuyor. Tokat'ta evli ve beş çocuk annesi olan Arife Gökçe'den yaklaşık bir aydır haber alınamıyor. Ülke Müge Anlı ile Tatlı Sert programında Arife Gökçe'nin kaybolmasına ilişkin yapmış olduğu açıklamalar şüpheleme odağında olan Sinan Sardoğan programa katıldığı günden beri birçok kişi ihbarda bulundu. Kısa bir süre önce Suriyeli bir erkek çocuğa cinsel istismar suçundan tutuklanmıştı. Son günlerde Sardoğan hakkında yeni gelişmeler olmaya başladı. Bu gece Sardoğan bulunduğu hapishanede intihar ettiğine yönelik bilgiler geldi. Almus ilçesine bağlı Ataköy beldesinde yaşayan evli ve beş çocuk annesi Arife Gökçe on yedi Aralık iki bin yirmi iki tarihinde kayboldu. Gökçe'nin eve geldiğinde eşini bulamaması üzerine AFAD ve jandarma ekipleri arama yaptı. Madavra ve iz takip köpekleriyle bölgede çalışmalar yapıldı. Arazide yürütülen arama çalışmalarında bir bulguya rastlanamadı. Cinayet şüphesi üzerinde duran ekipler çalışmalarına bu yönde ağırlık verdi. Tokat İl Jandarma Komutanlığı tarafından kurulan özel ekip, teknik çalışmalara ağırlık verdi. Yaşlı kadınlara cinsel içerikli mesajlar attığı için polis tarafından gözaltına alınmıştı. Bir süre sonra serbest bırakılan Sardoğan'ın birçok kadını bu şekilde taciz ettiği ortaya çıktı. iki bin on sekiz yılında cinsel istismara uğrayan bir çocuk ve ailesi polise şikayette bulunmuşlar. Fakat yapılan çalışmalar sonucunda tarif edilen kişiye uygun bir şahıs tespit edilememiş, televizyonda Müge Anlı'nın programında o şahsı tespit eden çocuk, ailesiyle birlikte şikayette bulunmuştu. Yapılan inceleme ve çocuğun eşkali doğrulaması sonucunda Sardoğan cezaevine gönderilmişti. Yaklaşık on gündür cezaevinde olan Sinan Sardoğan'ın intihar ettiği iddiaları yalanlandı. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.